Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yirmi Eylül Perşembe, tekrardan yaptıklarımı atacağım sizlere. Ee, kronometre maalesef yok. Hatta az önce çantamdan çıkarırken sıfırladım. Çok emin değilim ama ya yedi saat onlu bir şeydi. yedi saat on iki dakika mıydı artık, öyle bir şeydi. Çok emin değilim dediğim gibi. Hemen anlatayım. E, bugün bu kitapta aslında pek bir şey yapmadım. O çözemediğim iki soruyu, yani şuna hiç bakmamıştım. Bunu, bunu kendim çözdüm. Bunu da yapamadım, hocadan izledim. Bir de şu soruyu çözdüm ama ben sonra şeyleri merak ettim. Bu kitabın bir de P D F'li soruları var. P D F şeklinde, yani bu başında söylüyor hatta P D F'leri okut diye. O sorulara baktım böyle beş on tane ama oradaki sorular kolaymış. Bir daha da bakmayacağım. Normal kitaptan ilerleyeceğim artık. Artık günde on soru çözsem yeter zaten. Önceki videoda demiştim. Yani senenin sonuna kadar şu kitabı bitirsem benim için yeter. Zaten yani hal şu anda da yapıyorum zaten problemleri. Ee, sonrasında A Y T fizik için iki tane deneme çözdüm. Bu özel basım denemelerde zaten. on doğru iki yanlış geldi. Ee, üç konuyu bilmiyordum zaten. Şu dalgalar, bu da dalgalar ve Kepler genel çekim yasası. Çembersel hareketi yanlış yaptım. Ee, açıkçası denemenin video çözümleri pek iyi değil. Ama çarşamba günü deneme kulübünden fizik için bir yirmi dakikalık etüt aldım. Yani yirmi dakikada bu sorular yetişir diye düşünüyorum. Diğer denemede on iki doğru bir yanlış geldi. Burada yine kütle çekim kuvvetini yapamamışım. beşinci soru. Sanırım bunu nasıl, niye yapamadım acaba? Formülü vardı. Video çözümündeki hoca bir formülle çözdü ama formülü ilk defa duydum. Bilmiyorum. K D R diye bir formül. G eşittir K D R mi dedi? Öyle bir şey yaptı hoca. Pek hatırlamıyorum. Onu da etütte soracağım. Diğeri bu. Ee, ben bunu bugün çembersel hareketin altıncı günüydü hatta altı hoca ile beraber. Video çözümü şey denemeyi hocanın video atmadan önce çözdüğüm için hoca bunu bugünkü videoda anlatmış. Hoca anlattıktan sonra videoya soruya geri döndüm. Soruyu kendim yaptım. Zaten denemeden sonra video çözüme baktığımda video çözümdeki hoca F merkez kaçta falan çözmüş soruyu. Merkez kaçı görünce direkt çıktım çünkü hocanın anlattığı bir şey değil, bilmiyorum. İzlesem de anlamayacaktım merkez kaçta. Ama dediğim gibi soru kolay bir soruymuş. Hocadan iyi öğrendikten sonra girdim ve soruyu kendim yaptım. Muhtemelen konudan sonra çözseydim on üçe sıfır gelecekti. Sonrasında bugün artık çembersel hareket bitti. Şu şekilde şu son iki sayfada bitti. Artık hocanın yarınki videoyu atmasını bekleyeceğim. Yarın bir soru çözüm videosu atacak on iki soruluk. Onu dedikten sonra ilk kısım bitiyor. Sonra öteleme ve dönme hareketleri başlıyor. Ardından Eyüp Hoca ile geometride yamuğu konu kısmı bitti. Yani şu iki sayfa bitti. Şu gelişiyorumdan da iki sorusunu çözdüm hoca ile beraber ama yani gelişiyorumları pek yapamıyordum. Hatta yapamadım iki soruyu. Bilmiyorum, çok zorlardı. Ben böyle zor olduğunu görünce dedim ki hani bunları önce bırakayım. Çünkü bence bunlar çoğu soru bankasındaki sorunun üstünde sorular genel olarak. Şey yaptım ben de. Öncelikle bu kitaba geldim acile. Buradan iki test yamuktan çözdüm. Şu şekilde. Ya yarın da hatta şu üçüncü testi falan çözsem, ondan sonra hocanın kitabına dönsem daha mantıklı olur. Yamuk yoğun bir konu yani. iki üç gün daha versem de çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Zaten yamuktan sonra paralel kenar, sonra kare, dikdörtgen gibi daha böyle okey kısımlar. Video olarak da kısa kısımlar. Sonra zaten çemberde açı falan geliyor. Yani muhtemelen geometrim Kısa sürede bitecek. Çok uzun sürmeyecek. Yamuktan sonra çok daha hızlanır diye düşünüyorum. Yamuk ve paralel kenardan sonra. Sonrasında bugün matematikte bir konu çalışmadım ama trigonometride öncelikle sayfa yetmiş beş, şurası yetmiş dört, yetmiş beş ve yetmiş altı. Buraları atlamıştım. Şu soru dışında hepsini çözdüm. Bu soruyu pek anlamadım. Okurken de anlamadım. Hatta buna, bu da çözdüm işte dediğim gibi. Şu iki testi çözdüm. Öncesinde çözmemiştim bunları. Tabii şu ön sayfası da var. Böyle. Bunu çözdüm. Sonra bu biraz geçmişe dönük tekrardı. Sonrasında bu trigonometrinin iki kısmı işte sinüs formülleri vesaire. Burada da kazanım testi. Şu örnek soru. Örnek çözümlü örnekleri de kendim çözüyorum. Sonra bu kazanım testini çözdüm. İki tane kazanım testi vardı. Bir de orijinalden dinleyi atladım. Önce Ö S Y M tarzını çözdüm. Yarın bunu çözeceğim. Sonrasında artık bunlar bittikten sonra artık Trigo üçe geçeceğim. Trigonometride çok zaman harcadım biliyorum ama hem fasikül çözüyorum, hem soru bankasından çözüyorum, hem hocadan V D D ile ilerliyorum. Ya bence normal çünkü bu kitabın da çok büyük kısmını temizledim. Yani galiba tarama testi falan atladım iki üç tane. Onun dışında hiçbir şey atlamadım kitapta da. O yüzden bu kadar zaman geçmesi biraz normal diye düşünüyorum. Trigo'dan sonra zaten önüm açılıyor. Trigo çalışırken geçmiş konuların da pek tekrarını yapamıyorum çünkü. Böyle logaritma gibi daha hafif bir konuya geçtiğim zaman eski konular için soru çözümde daha sık yapabilirim. Polinom, denklem vesaire. Sonrasında Trigo birde şu test sekizin beş altı tane yapamadığım soru vardı. Yapabildiklerimi yaptım, yapamadıklarımı da hocadan izledim. Zaten bayağı yoğun bir test. Artık son iki test kaldı, dokuz on. Bayağı zor testler olduğunu tahmin ediyorum. sekizde ortalamanın bayağı üstüydü bence. Ee, sonrasında A Y T biyoloji. Bugün bir tek kimya çalışmadım. T Y T için herhangi bir şey yapmadım ama gün içinde. Problem hariç. Bugün şu şekilde nerede kalmıştık? Omurilikte kaldım sanırım. Omuriliğin yapısı şu şekilde. Zaten bitti. Şu iki sayfayı çalıştım, bitirdim. Sonra bir checkpoint videosu vardı. Onu da izledim. Sonrasında soru bankası. Yani yanlışlarım çıktı. Video çözümünü izledim ama yani biraz fazla yanlışım çıktı bence. İlk test ona sıfır geldi. İkinci test dokuza iki geldi. Neyi yapamamışım? Bunu yapamamışım. Evet, bu postsinaptik ikinci hücreye gelmiyordu. Sonra hatırladım ama pek iş geç kalmışım. Bu şekilde. Bunu hoca bunu anlatmadı ama ya. Yani sitoplazmanın bilmiyorum ya da anlatmıştır. Akson onarımında etkili olan kısmını pek hatırlamıyordum miyelinle ilgili. Ben C yapmıştım o yüzden. Bu ona iki gelmiş bu da. Burada neyi yapamamışız? Son iki soruyu yapamamışım. Bu hastalık. Hastalıkları ezberlemek çok sıkıcı geliyor ama ezberlemediğim için de soruyu yapamadım. Bunu yapamamışım. Bu da yediye iki gelmiş. Bunu hoca e, ders işlerken detay vermedi bunlar için. Yani gerek yok dedi ama soru bankası da sormuş. Hoca da anlatmadığı için yapamadım açıkçası. Çok detay yani hangisi hangisiyle ilgileniyor. Bunu yapamamışım bir de bu okey. Bilgi eksikliği varmış.
Son olarak bir de bu da sekiz doğru bir yanlış. Bunda da bunu yapmış. Aslında yapamadığım soruların genel olarak türü aynı sanırım. Bu şu kısım, bunlar benzer kısımlar bir tık, bilmiyorum yani. Umarım benzerdir. Şu an sallamış da olabilirim. Neyse. beş testte bu şekilde bunu çözdüm. Totalde yedi küsur saatlik bir çalışmaydı. Dediğim gibi yedi saat on iki dakika falandı sanırım. Saat olarak çok yüksek değildi belki ama yani çoğu şeyi yaptım. Çoğu da verimliydi gün içinde. Güzel bir gündü. Umarım sizin de gününüz güzel geçmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar.